Tutulur. Tutulabilir, normal bir şey.
Evet.
Fatih kekeliyor mu dedin? Tutuluyor mu dedin? Anlaşılmıyor mu dedin?
Sen dedin, biz de dedik ki ne
Sizler.
Biz öyle bir şey demedik.
kadar ayıp senin yaptığın dedik.
Kendin dedin.
Düzelttik.
Ben öyle bir insan mıyım?
Evet.
Evet.
<laughs>
Baksanıza.
Geçen gün Bağcılar'da.
Bunu görecek ve yanlış anlayacak.
Sakın bunu koymuyorsun ha.
Sakın koymuyorsun, biz diyormuşuz gibi oldu.
Bunu, koy bunu kesinlikle koyacağım bu arada.
Biz demedik, tamam.
Biz demedik, sen dedin.
Biz demedik.
Tamam, bir problem yok.
Fatih, biz seni savunduk.
İkiniz de
Biz seni Fatih'i savunduk biz.
Evet, biz seni savunduk. Fatih'in İstanbul'u fethi.
haklısınız ama Fatih bak diyelim seni savunuyorlar. Ben bazı şeyleri bilemem değil mi? Ama şunu biliyorum. Bunlar söylemedi bu arada, tahmin ettim. Bunlar seni sevmiyorlar galiba çünkü sirayete video atmıyorlar uzun zamandır. Garip bir his, ne bileyim öyle bir şey hissediyorum.
Ne kadar fenasın ha.
Bilmiyorum, öyle geldi bana.
Gerçekten.
Yaşlı gözlerle ayrılırlar, düğmeler gibi, bizim gibi, bizim gibi ayrılırlar. Bizim gibi ayrılırlar.
Evet, şu anda Osman meşk ediyor. Osman meşk ediyor. Meşek kahu Osman.
Ya bugünkü yazımda
Bir saniye dur.
kısa hocam. Bugünkü yazım Muhammed'ti.
Heh. Ne yazdın göster bakayım bir.
Ee, ama tam onu ters çevireceğim zaten, okuyabilecekler.
Hı.
Muhammed. Muhammed.
Muhammed. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Muhammed'ti. Kalemimiz.
Oğlum o kalem sanki ona büyük gibi ya Osman'ım.
Yok yok, yan yan, yan tutunca oluyor. Bak gel. Normalde arkadaşlar, normalde hattatlar. Şimdi kalem burada mesela, bunu şöyle hesapladım.
Ya dur ya oğlum, Allah benim benim kendi işime saygım var, bunu çekemem ya. Aşağılık adam ya. Dur bakayım, birisi geldi galiba. Gelmemiş daha, tamam.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Yakın çekim.
Bir daha söyle.
O dönerken yakın çekim.
Etrafında tam tur he.
Söyle. Söyle. Ben de tam tur. Tam tur.
Bekle dur alayım. Baştan. Baştan değil mi?
Onu değil ya. İkincisini açsana.
Hangisi?
Ne var başka?
Aa, eski bir fincan çok güzel.
Bizim gibi ayrılırlar. Bizim gibi ayrılırlar.
M yazıyoruz. Şimdi bakın M böyle geldin. Burada duruyorsun, tamam mı? Arkasından tekrar alıyorsun. Şuradan. Hamle şu hareket bak. Buradan tuttun. Bak. Hafif bir şekilde çekiyorsun, çekiyorsun, çekiyorsun. Aşağı kadar geliyor. Burada bırakıyorsun. Bıraktıktan sonra şuradan tam olarak köşeden bak. Koydun. Bak hafif şu hareket. Bunu böyle yaptın. Sonra bunu alıyorsun.
Hı hı.
Böyle geliyorsun. Buradan tuttun. Burada indirdin. İndirdikten sonra tekrar böyle çektin. Bak şuraya hafif küçük bir hamle gördünüz mü, hafif hamleyi? Gördün. Tekrar yeni derste. Buradan yukarı çıkartıyorsun. Sonra bunu hocana götürüyorsun. Yakar gülüşüne cihan deler. Hal hal.
Hal hal.
Ne alırsınız niye buraya koyuyor?
Hal hal. Nasıl neşeli? Nasıl neşeli çocuğum, yazık.
Neden acaba?
Osman yarın.
Sus sikerim.
<laughs> Osman yarın nereye gidiyorsun?
Dönence açıldı. Keşke bir dönence.
Osman kararından dönence yarın.
<laughs> Şerefsiz. İbrahim sofrasına buyurun.
Öyle bir yerden koydun ki ne girecek bilmiyoruz ha. Daha çatal, bıçak, kaşık icat edilmemişken.
İsmail'e inen kurban edilmemişken,
Hayır, iş yapıyorum ben, çek.
<laughs> Gibi sınava hazırlanıyor abi.
Hatırlamıyor musun bu oyunu ya? Oynamadın aslında hocam.
Evet arkadaşlar, bugün voleybola geldik. Ne yapıyorsun? Osman çık dışarı.
Ne diyorsun? Bak senin için. Bak şey atacağım. Float atacağım, izle. Nasıl döndü top?
İyisin. Mal Furkan.
Merhaba arkadaşlar.
Stopped into a church. I passed along.
Kimse bilmesin.
Bu gece tüm hesaplar benden, bir kadeh alana. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine yine yeniden sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine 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 yeniden sev. Yüreğimdeki fırtına dinmedi hala. Titrerdim, isterdim seni hep kollarımda. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Yine bana gel, yana yana yine beni sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine yine yeniden sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni. Benim o kayboldum senin ince keskin gözlerin, ah, derime tuzlu tuzlu değdikçe terin bana bir sarhoşluk gelir. Dolaşırım evreni hatalarımla kanayan her yaramın merhemi. Olduğum kişiyi hatırlatan tüm seslerim. Fırtınamsın, felaketim, hasretim, ah hiç bitmesin bu medcezirler, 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 oh, medcezirler, oh. Yine bana gel, sabahı bulalım gecem
Bir karamel.
Dengemi sarsan kokun
Ağza bak.
Beni bağlasan da
Irmak çorapla mı geldin?
İplerin sağlamsa uzat kalbinden. Deli bile deli bile deli bile ara sıra laf anlar. Beni bile beni bile beni bile değil asla sen kendini avuttun. Beni bile beni bile beni bile aşktan soğuttun.
Uçak gemi tren. Ola, vermediysen yine ne olur iki gözü kör ola. Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenleri? Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenleri? Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri? Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri? Ay kıranda kıranda da çık kapıya buranda. Ay kıranda kıranda da çık kapıya buranda. Yatalım uyanalım horozlar bayıranda. Yatalım uyanalım da horozlar bayıranda. Gürgenin tepesinde kuru kuru budaklar.
Dişçiye geldim. Dişlerim ağrıyor. Aa, bekliyoruz bakalım. Yeşilay'dan bir tane abi var dişçi. Onunla konuştum. Gel dedi. Geldim. İnşallah hallolur. Dişim çok ağrıyor. Hava çok güzel ya. Baksanıza havaya. Okuldan çıktım. Okuldan çıktım. Yağmur yağıyor. Evet. Üsküdar'a gideceğim. Canım tatlı çekti. Gideyim bir tatlı yiyeyim. Bugün tatlı günü. Ay. Bunu nereye koyalım? Şuraya. Öyle yani bugün bayağı bir şey. Şurası çok güzel gözüküyor. Söyledi şarkımızı. Söyledi şarkımızı. İndi bahar Ankara'nın sisli yanaklarına. Hayır, hayır, hayır. Nasıl? Nakarat unuttum.
Ay ben de unuttum. Her gören ağladı.
Her gören ağladı, kalbini bağladı süslü yanaklarına. Nasıl? Her gören ağladı, kalbini bağladı Ankara kızlarına.
Dalgalı saçlarına. Hayır, dalgalı saçlarına.
Evet.
Akşam bunu söyleyeyim.
Yapıyorsun sporu.
Dünyanın en güzel yeri senin yerin. Evet tamam, gelmek yasaktı bana. Sen dünyanın bir ucunda, ben evrenin avucunda. Gelmek yasaktı bana. Olur ya insan değişir, başka bedenlerde sevişir. Gerek yok suçluluk duymaya. Olur ya insan değişir, başka bedenlerde sevişir. Gerek yok suçluluk duymaya. Elinle vaktin olmuyor, bu şarkıyı söyle. Bir gülümseme kondursun yüzüne. Aman no. Hit the road, Jack.
Tarih orman çok yakın, tek yöne bir bilet. Al da git dönme sakın. Sen anca hep kalp kırarsın aşk seninle. Bu şarkıyı sana tuttum, aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor sende dahi kararlar. Deli bile deli bile deli bile arasına yapanlar. Beni bile beni bile beni bile bil asla sen kendini avuttun. Beni bile beni bile beni bile aşktan soğuttun.
Var mı hiç kafasına kan? Hiç yok. Gel gel bak gel. Gel. Osman nereye geldik bugün?
Hayırlı olsun arkadaşlar. Yapma. Yapma.
Mal ya.
Nice ya. Ne haber?
İyi, senden ne haber? Tam yeter.
Osman nerede? Oo! Osman nasıl? Ver be. Bakayım. Ay nasıl oldun? Ay tipe bak. Evet arkadaşlar. Yapma. Vallahi ben Yapma. Ya yüzüne sıkma. Versene versene. Ver. Lan. Lan yeter tamam.
Abi tiplere bak.
Oy geç geç. Eser yapmış sırtına.
Geliyorum.
Kafamda çok var mı?
Onları da ödüllerini vermek istiyoruz. Çünkü söz vermiştik. Evet, Zeynep, Emre ile Emre ve Osman. Osman'la, evet. Onlara da bir kocaman alkış.
Evet. Yine bir şeyler diyor. Abla gir, videonun içine gir.
Evet arkadaşlar, Marmara Genç Eşler ödüllere doymuyor.
Osman ne aldın Osman? Osman. Şakşakçı tayfa. Polar var. İçinde polar var.
Oy.
Ben ne var ki? Ben sana getirirdim.
Oy. Bir daha olmasın.
Bak. Ben sana dedim. Polar. Polar.
Bir şey demedim ki. Tamam oğlum, maksat ödül ya.
Yo.
Maksat. Ya rahatla kardeşim.
Maksat sahneye çıkmak.
Ya işte bu kadar. Gitar ne zaman çalıyor?
Öyle mi yapayım?
Yok öyle yapmıyor. Bence
Arkadaşlar herkesi sahneye davet ediyorum. Halay için.
Kanka halaya çıkmam ya, horona.
Ya horona oynarız kanka. Halan nerede?
Halay halay horona çık. Baksana bütün nerede?
Bak ne diyor?
Bir videoyu bir kapat.
Bak ne diyor?
No. Baba nasıl ısırıyor beni bak. Bak nasıl ısırıyor ya. Uçuyorsun Melih. Şşş, Salih uçuyorsun.
Evet.
<laughs> Şöyle, şöyle çekersem tam film gibi bak.
Görüyor musun hareketleri? Hey guys, you might want to get downtown fast.
Wow.
Talip hocamız burada, Cemal hocamız burada, Tuncay hocamız orada. Efendim, muhabbetimizi çok fazla bölmeye niyetimiz yok. Ee, dernek hakkında bir sorunuz, sualiniz olursa bana gelebilirsiniz. Ayrıca üye olmak isteyen herkes için de üye kağıdımız da var. Sizleri de üye yapacağız inşallah. Allah muhabbetinizi artırsın, daim etsin inşallah.
Yatsı namazı, yatsı namazına git. Çıkacak yatsı namazına.
Ee, bu arada yatsı ezanı okundu. İnşallah toplu bir şekilde yatsı namazını eda etmek için yukarıya da çıkacağız biraz sonra.
Ya başkanım, başkanım bravo. Seviyorum abi. Arkadaşlar bu kadro lise kadrosu. Salih, Eren, Cemal, Esat. Ya böyle bir kadro yok. Bu da Esat.
Ben de açılmıyor.
Lan en sonki dediğin merhabalar. Ama kapat kamerayı. Özel konuşuyorum.
Bunlar fena. Şey yapsana Salih. Kamerayı şurasına getir. Aa, yapsana bir. <laughs> Ha?
Hocam. Hocam benim bir sorum var.
Oradayken aklıma ne geliyor biliyor musun?
Ne diyor?
Şey, Bülent Hoca bir hareket çekmiş.
Başka burada başka aklına bir şey gelmiyor mu Eren?
Bir onu hatırlıyorum Allah sen.
Bülent Hoca bana yürümüştü.
O şiholma, o şiholma çekmişti o.
Ha? Şiho. Ha?
Şiholma hareket çekmişti bu.
Bülent, hayır. Bülent Hoca bana yürümüştü.
Şihoğlu'nun tam şurada, bu sınıfta değil de tam şurada.
Buradan anlıyorum.
Şihol'una nah çektim.
Ben
Ee, bir tane edebiyatçı var, ona nah çektim, yakalandım.
Hepsinde de yakalanıyor ama.
Hepsine de yakalandım.
İstikrarlı bir çocuk. Eren.
Amına koyayım bak. Hoca görüyor burada, hemen kaçıyorum sonra.
Hadi ya, gidecekler
Gene gidecekler. Hayır canım, sabah kadar çık.
Abi bizi kim alabilir? Lan bizi kim alabilir?
Sen kim alabilir? La bizi kim alabilir?
Nuh şu an Şşt, Eren Eren. Nuh'un şu sıradaki anılarını hatırlıyor musun?
Bak bu sıradayım bak. Yıl ne? iki bin yirmi bir.
on iki burada mı okuduk?
on iki.
Sen o an demiştin.
on ikide ben yok.
iki bin yirmi bir. Ben bu zaman
Ya on ikide bu sınıfta ne yaşadıysanız hiçbir de ben yok.
Tamam, bu sınıfa on bir düşün.
on ikide bir sonunda sadece Salih vardı zaten.
Sayısallar vardı, ben vardım tek bu sınıfta.
Evet, biz bir yandaydık.
on bir
Bunlar giydi de biraz sayısal yapmıyorlardı.
Hayır ben okulda değildim. Ben dershanedeydim. Okula hiç gelmedim.
on birinci sınıfta ben de sayısal.
Peki on birde biz aşağıdayken Nuh'un şu masadaki anılarını hatırlıyor musun?
Sakarya vardı önde oturuyordu hani.
L M S değil de başka ne vardı F S M'de? F S M, L M S değil o.
Evet, yirmi iki yıldır Bulgurlu'da oturuyor ve
yirmi yıldır.
yirmi yıldır Bulgurlu'da oturuyor ve benle iddiaya giriyor buranın adına.
Benim bir yılım Amerika'da geçti.
Bak. Gaziantep Hacı Bekir Künç ve oğulları. Bak. Ha, oğlu yok diyor, benimle dalga geçiyor.
Ha? Ha?
Ha? Ne oldu atın kızı?
Ha?
<laughs> Ha, peki bir Y yap, hemen yap.
O fucking Peaky Blinders man.
<laughs> Hiç. Uuu, evet, bugünkü yenimiz mekan, yeni mekan. Burası.
Ben kazan dibi yiyeceğim.
Kazan dibi mi? Ben kaşarlı omlet yiyeceğim.
Seversin.
Omlet de oğlum evinde ye.
Tatlı yemeğe gelmedik mi biz?
Ben ben tatlı sevmiyorum.
Yani sen tatlı yiyeceksin diye.
Osman bana ne ısmarlıyorsun?
Kanka sen istediğin <laughs> Bak sen yüz elli liralık bir şey al. on lirası. <laughs> Kanka ben ne yiyorum biliyor musun? Bak. Önce ortaya bir tane tırlayacağım.
Ne yapıyorsun şu anda?
Bizde para ortaya koyuluyor abicim.
Sana bak.
on liram var.
Osman bak senin o ka- kapıdaki pastanın yazıyor galiba orada.
Hadi bu sana, bu da sana.
Menü bir şekilde arkadaşlar. Hacı Bekir Künç ve oğulları.
Ben şundan istiyorum bir tane. Bir tane şundan istiyorum.
Doğru para.
<laughs> Tam şöyle.
Pembe kask.
Dondum. Donuyorum beyler. Ayağına.
Ne yapıyorsun?
Tut tut.
Ne?
Ben tutuyorum biliyor musun?
Yok.
<laughs> Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Osman ben ne güzel Bannerlord oynayacaktım. Hat yazacaktım. Benim mani...
Tamam beni şurada bırak.
<laughs> Yok.
Kanka otostop çekerim ben. Ne güzel marş hemen aldı. Ama bir Aurora Cappuccino etmez.
Star Storm'u var oğlum.
Ama Aurora Cappuccino etmez bu.
Ya yürü git ya.
<laughs> Dur, elimi hissetmiyorum arkadaşlar, mecbur kapatacağım.